Bazı genç, böyle taze, yeni dimalar vardır. Onlar çok riyayı, sum'ayı bilmezler belki. İşte bir vazife yapma niyetiyle yaparlar. Düşüncelerini kirletmeden, ifadelerine kendi boyalarını çalmadan, kendi boyasını çalınca Allah'a ait boya silinmiş olur. Azıcık böyle bir tek kelimeyle Hakk'a ait şeyleri konuşurken bile kendisini ifade etse, Firdevsi'nin destanı ölçüsündeki bir destanı kirletmiş olur. İstigna her meselede çok önemlidir. Ben diyeyim, ben edeyim, ben idare edeyim. Bütün bunlarda istigna çok önemlidir. Değişik hususlarla alakalı istiğnanın açılımları var. Dünya malına talip olma mevzuunda, olmama, müstahni davranma mevzu, istigna o. Makamlar, mansıplar, payeler, parmakla göstermeler karşısında müstahni davranma. Kendi adına bir şey yapıldığında adının üstüne bir çarpı çekme. Görülmesine meydan vermeme. Yaptın ettin sözlerine karşı hemen yanındakilerini, çevresindekilerini, arkasındakilerini gösterme. Bunların bu mevzudaki teşebbüsleriyle oldu. Benimle alakası yok bu meselenin. Vicdanından gelerek, yalan da söylemeyerek, estağfirullah yatırımı yapma mülahazasına işi bağlamayarak, içinden geldiği gibi Allah yaptı demesini bilmek. Zahiri esbab açısından da vifak ve ittifaka Cenab-ı Hakk'ın bir teveccüh olduğu demek çok önemlidir. Müsterni davranan insan her zaman zengindir. Bunun karşılığında zıttı olan açgözlü insan her zaman fakirdir. Cihan sultanı bile olsa hep dilenci durumundadır. Tok görünür ama fakat açtır sürekli. İnsanlığın iftihar tablosu bu mülahazaya parmak basarken iki vadi altını olsa üçüncüsünü ister. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha sürekli üst üste yığdığı şeylerin üstüne yeni şeyler yığmak ister. Ve sürekli açtır. Hatta dahası, mesele esas oraya getirmek istiyorum. Bunlar maddi şeyler. Belki insanlar bunlardan hakikaten müstahni yaşayabilirler. Bir kısım sahabe-i kiram gibi. Seyyidina Hazreti Ebu Bekir'e biat edildiği yerde Hazreti Ebu Bekir Efendimiz orada Hazreti Ömer'i gösteriyor. Allah Resulü ruhunun ufkuna yürüdüğü zaman bundan memnundu. Ve çok isabet buyuruyordu Hazreti Ebu Bekir. Ömer'i Ebu Bekir'in üstüne çıkarma o bizim haddimiz değil. Ama cevahir kadrini cevher furuşan olan bilir. Sarraf değilse anlamaz o türlü şeyler. Fakat o hemen ondan evvel davranıyor. Eline sarılıyor onun. Allah Resulü'nün en yakını olan Ebu Bekir varken başkasına beyat edilmez diyor. İstigna. Birinin ayağını kaydırarak orada kendisine yer hazırlama, bu aşağılıktır. Aşağılık bir düşüncenin ifadesi gerektirdiği, meydana getirdiği bir tavırdır. Bunlar da böyle olduğu gibi belki bunlardan çok daha zor. Bunlar da zor. Günümüzde yapılamıyor çok. Arkanda hemen dönüp böyle şu adam ya ağzı daha düzgün, Kur'an'ı daha sıhhatli okuyor. Ben imamiyete geçeceğime bunu geçireyim falan. Hani bu da zordur ama fakat bunlar yapılabilir şeylerdendir. Bunların çok ötesinde bir şey vardır ki Allah mesela her gece yüz rekat namaz kılıyor. Seccadesi ıslanı ıslanı artık canına tak demiş gözyaşlarıyla. Fakat dualarını şunla taçlandırıyor. Allah'ım senin eltaf-ı sübhaniyen çok geniştir. Rahmetin de çok engindir. Ağaçtan insan yaparsın. İnsandan insanı kamil yaparsın. İnsanı meleklerin önüne geçirirsin. Benden razı ol da bana ilham edeceğin şeyler benim aşağılık bir mahluk olduğum tavrıdır, düşüncesidir. Beni öyle bir konumda tut ki kendime baktığım zaman hayret, Allah karşısında nasıl böyle mahluk olunur? Ben kendimi öyle bileyim. Manevi makamlara karşı, havada uçmaya karşı, suda batmadan yürümeye karşı, insanların kalbini okumaya karşı bile panjurları kapatıp ben bunları istemiyorum Allah'ım. Ben senden bir tek şey istedim. Beni kulluğuna kabul etmen. Allah'ım onu istedim. Veliliklere, kutupluklara, gavisliklere dahi pencerelerini kapama. Ben bunlara talip değilim. Eğer bunlara talip isem ben senin karşısında vefasızlık yapıyorum demektir. Allah'ın küçük bir kulu olduğuna kendini inandırma. O mevzuda hep ısrarlı istekte bulunma. Bunun dayandığı husus şudur. Peygamberlikten başka hiçbir payenin ilan edilmesi gibi bir sorumluluk söz konusu değildir. Mihdi de olsa, kutupluk dahi olsa, gavislik dahi olsa, piri muganlık dahi olsa, Şahlık, sultanlık dahi olsa Allah katında bunları ilan etme gibi bir sorumluluk yoktur. Ancak peygamberliktir ki el alem ona sen Resulullah, estağfurullah ben Resul değilim. O dinden çıkar. Vazifesi cümlesindendir onu. Bunun dışında payeler, mansıplar sağanak sağanak başından aşağıya yağsa onları ilan etme gibi, misyonunu onlara bağlama gibi bir sorumluluk yoktur. Hafizan Allah, bunlar insanı aldatan şeyler. Eğer öyle bir şey olursa Allah'ın fazlıdır. Onları haza min fadli Rabbi deyip istidraç endişesiyle iki büklüm olmak gerekir. Evet, istiğnanın bir yanı da budur. Bu türlü şeylerde Cenab-ı Hakk'ın lütuflarını kendini ifade etmeye bir vesile, bir zeri'a sayarak halka o yönüyle kendini kabul ettirme cehdi, gayreti içinde bulunmak densizliktir, aşağılıktır, mahluk olma demektir bu. Allah'a kul olduğumuz yeter. Ayakları yerde, Allah karşısında iki büklüm, biri elinden tutmazsa kurtulma ümidi olmayan bir zavallı kul olma kabulü bir insan için en makbul bir tavır. Acz, fakr, şevk, şükür yolu da bunu gerektirir. Enaniyetin çok ileriye gittiği günümüzde zannediyorum bu mülahazaların tekrar ber tekrar telkinine ihtiyaç var. Enaniyet çok ileride. Herkes Aysbergler gibi bir enaniyet taşıyor. iki bin derece hararet üzerine bile koysanız erimeye niyeti yok öyle o enaniyetin. Öyle bir bencillik, öyle bir egoizma, öyle bir egosantrizma, öyle bir narsizm, hafizan Allah, hemen herkese içirilmiş ki ben, ben diyor, Ramazan davulu gibi ses çıkarıyor. Böyle bir dönemde insanların nefyi üzerinde ısrarla durmak lazım. Biz hiçbir şeyiz. Şey olan odur yalnız. Biz hiçbir şeyiz. Şey olan yalnız odur. Vesselam.